Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sihir yapacağız bugün yine. Bu arada elimin üstü boyalı. Evet, boya yapıyorum devamlı. Bebeklerimin makyajlarını yapıyorum arkadaşlar. Bebeğimin makyajını yapacağım. Yüzünü değiştireceğim. Biraz makyajlı geldi. Sade yapacağız demiştik bu bebeği. Spor gibi yapacağız. Saçlarını ördük çünkü. Gözlerini sileceğim. Dudakları fena değil. Hadi gelin başlayalım. Heyecanlanıyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, gözlerini siliyorum. Dediğim gibi biraz makyajlı. O yüzden daha sade yapacağım. Bu bebeğimiz spor olacak. Spor yapacağız. Spor kıyafetler giydireceğim. O yüzden makyajı bana koyu geldi arkadaşlar. Siz de böyle bazı bebeklerinizin yüzlerini silip kendi istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. İyice temizledikten sonra boyayacağım. Evet, sildim bebeğimin yüzünü. Şimdi makyajını yapacağım. Evet, bir kat beyazını sürüyorum. Kurumaya bırakacağım. Şimdi kaşlarını çizeceğim. Yerini çiziyorum kaşlarının. Yine yerini belli etmek için böyle çok hafif, yumuşak şekilde kaş yerlerini belli ediyorum. Biraz daha koyulaştıracağım kaşlarını. Evet, kaşlarını birazcık daha kalın yaptım. Çünkü daha doğal gözükecek böyle kalın kaşla. Çok inceydi kaşları. Yaşını da birazcık daha küçülttü. Evet, çok fazla makyaj yapmayacağım. Gözlerini yapacağım. Dudağına çok hafif bir renk süreceğim ve böyle bırakacağım. Evet, gözlerini de koyu mavi yaptım. Açık maviydi gözleri. Ben birazcık daha koyulaştırdım. Biraz daha büyüttüm. Şimdi şu kenarlarını çizeceğim. Evet, bebeğimizin makyajı bitti. Biraz çiller yaptım. Dudağını hafif pembeleştirdim. Kaşlarını kalınlaştırdım. Yaşı birazcık daha küçüldü. Çilleri de koyunca daha da küçüldü. Evet, farklılaştırdık bebeğimizi. Sizler de isterseniz böyle yüzlerini silip kendi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hadi gelin şimdi kıyafetini de değiştirelim. Bakalım nasıl olacak? Saç, makyaj, kostüm hepsi bir arada nasıl değişmiş görelim bebeğimiz.
Evet, böyle kostümler buldum. Bir tane tayt buldum. Ayakkabılar buldum, spor. Çizgili bir tişört buldum. Kot ceket, daha doğrusu mont. Bir tane de spor çanta yapmıştık. Biliyorsunuz bunları daha önceki videolarda yapımlarını da göstermiştim. Çanta yapımlarını izlemek isterseniz Oyuncak Butiğim kanalından görebilirsiniz arkadaşlar bunu. Evet, giydirdim. Gayet güzel oldu. Ayakkabılarını da giydireceğim şimdi. Evet, kot montunu da giydirdik mi bebeğimiz hazır. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Spor oldu, ceket de güzel oldu. Çantası da ayakkabısıyla uydu. Gayet şirin bir Barbie oldu. Evet. Suratı daha öncekinden daha küçük, çiller ve kaşlar biraz daha farklılaştırdı ifadesini. Benim hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sen beğendin mi? Hadi gel bir şeyler söyle bakalım, beğendin mi? Arkadaşlar gerçekten çok beğendim. Şimdi bakıyorum da yüzüme ne kadar güzel olmuş ifadem, kaşlarım, çillerim, çok sevdim. Kıyafetim de yakıştı bana. Harika oldu. Şen abla daha farklı şeyler yapacak arkadaşlar. Mutlaka izleyin, tamam mı? Bu arada Oyuncak Butiğim kanalına abone olmayı da unutmayın. Tamam mı? Seviyoruz sizleri. Hadi bay bay. Bu arada şunu da unutmayın. Butiğim Oyuncak olarak Instagram hesabından bizi takip edin. Hadi bay bay. Ben çok sevdim bu halimi. Harika olmuş. Bay bay. Bay bay.